Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.
Batum'dayız arkadaşlar.
DNA sarmalı üzerine Gürcistan alfabesini işlemiş. Şu anda bence kaç para bu falan diyorlar ya da kaç yapıyor. Aşkım.
Canım.
Yolculuklarımıza eşlik eden güzel yürekler, yepyeni bir bölümden herkese kucak dolusu selamlar. Geçtiğimiz bölümde sizi Karadeniz'in eşsiz güzellikleriyle bırakmıştık. Bu bölümde ise Gürcistan'a geçiyoruz. Çaylar kahveler hazırsa hadi başlayalım.
Gürcistan'dayız. Yerleştikten sonra yaptığımız ilk şey tabii ki Gürcistan larisine Türk lirasını çevirmek olacak. Özgür şu an o işlemleri hallediyor. Merkeze geldiğinizde 1 lira 2 lira daha size avantajlı bozdurabiliyorsunuz. Yurdum insanı. <laughs>
Abi çok kötü ya. Bundan 3 sene önceye kadar Türk lirası Lari karşısında 2 kattı. Lari Türk lirası karşısında 2 kat değerlenmiş. Yani siz 500 lira veriyorsunuz, 255 liraya anca alıyorsunuz.
Batum'da ilk durağımız ünlü Argo Teleferiği. Batum'u 250 metre rakımdan seyredebileceğimiz Feriha Dağı'na gelin birlikte tırmanalım.
Merhaba. <laughs> Batum'dayız arkadaşlar. Argo teleferiğiyle Batum'un yüksek tepelerinden birine çıktık. Şu an Batum'u yukarıdan seyrediyoruz gördüğünüz gibi. Teleferik aslında internette araştırdığınızda en çok gözünüze çarpanlardan biri olacak. Bizim de denediğimiz ilk şey 15 lari teleferikte yukarıya çıkmak.
2013 yılında yapılan teleferik ziyaretçilerin uğrak noktası. Yukarıda kurulan tesiste ise hediyelik eşya dükkanları ve bir de kafe bulunuyor.
Ve artık Batum'a merkeze geri iniyoruz.
İndik.
Bu kadar yüksekten sonu yokmuş hissi veren Karadeniz'i ve Batum'u izlemek çok güzeldi. Ama daha gezecek çok yerimiz var. Batum'un en özel yerlerinden birine gidiyoruz şimdi. Birçok ikon yapısıyla Mucize Parkı.
Şu anda Alfabe Kulesi'nin önündeyiz. İspanyol mimarın projesiymiş bu. DNA sarmalı üzerine 33 harften oluşan Gürcistan alfabesini işlemiş. Batum plajına indik. Hala yüzenler var. Hava kapalı ve serin. Ama bence buraların en güzel zamanı ya.
Mucize Parkı tam bir turistik cazibe merkezi gibi. Plajı, Alfabe Kulesi, Ali ve Nino heykeli, Saat Kulesi, Dönme Dolap, Deniz Feneri hepsi burada bir arada. Batum'un dünya çapında ün kazanmış Ali ile Nino heykeli mutlaka görmeniz gereken bir eser. Kurban Said'in ünlü aşk hikayesi Gürcü Prenses Nino ile Azeri Ali'den esinlenerek yaptığı hareketli heykel insanı hipnotize ediyor. Buraya akşam her yer ışıl ışılken yeniden geleceğiz. Gürcistan'ın Sovyetlerden ayrılmasıyla çok hızlı kabuk değiştiren Batum, Akdeniz şehirlerinden biri gibi adeta. Şimdi Batum'un en renkli meydanlarından tiyatro meydanına bir göz atalım. Aslında Bologna'nın ünlü Nettuno meydanındaki heykelinin bir kopyası. Altın kaplama deniz tanrısı Poseidon heykelli çeşmesi meydanın tam ortasında tüm ihtişamıyla selamlıyor ziyaretçilerini.
Şu yukarıda gördüğünüz astronomik bir saat ve Batum'un en ünlü ikon yerlerinden bir tanesi.
UNESCO tarafından koruma altındaki eski banka binası üzerindeki saat her saat başı çan sesleri çıkarıp güneş ve ayın konumlarını gösteriyor. Ve şehrin ana meydanı Avrupa Meydanı. En önemli simgesi de elinde altın koyun postu olan Madea heykeli. Söylenene göre değeri tam 1 milyon liraymış.
Neredeyiz Dilek Hanım?
Akvaryumdayız. Biletlerimizi aldık.
Evet, Batum Akvaryumuna girdik. 2 lari yani 4 lira bir kişinin giriş bileti. Çok farklı bir şey bekliyordum ben.
Ama değilmiş.
Ama bildiğin ev akvaryumlarını dizip içerisine balıkları atmışlar.
O kadar da şey yapmayalım canım. Ev akvaryumundan biraz daha büyükler ama en azından balık çeşitliliği var.
Öyle. Ben şey beklemiştim hani böyle akvaryum içinden yürüyebileceğiz falan, böyle etrafımızda balıklar gezecek falan.
Ha yok. Ona İstanbul'da inşallah.
Ama Türkiye'de de bir akvaryumcuya gitseniz bunları görebilirsiniz. Bir de sistem aynı yani.
2004'ten beri komünizmin etkilerinden kurtulup Batum'u gözde bir şehir yapmak için devlet çok çalışmış. TC kimlik kartınızla pasaportunuz olmadan girebildiğiniz ender ülkelerden biri olan Gürcistan'ın ikinci büyük şehri burası. Şehrin bir tarafında lüks bir yaşam, diğer tarafında ise bayağı zor bir yaşam gözlemledik.
Biraz dinlenip akşam yemeğimizi yedikten sonra yandı tüm ışıklar. Gündüz burayı gece de görmeliyiz dediğimiz Mucize Parkı'na doğru yola koyulduk yeniden.
Aşkın hareket eden hali Ali ve Nino'nun heykelinin önündeyiz. Çok yavaş hareketlerle heykel dönüyor ve Ali ve Nino'yu temsil eden figürler birbirlerinin içerisinden geçiyorlar. Azerbaycanlı yazarın ünlü romanından alıntılanmış Gürcü Prenses Nino ile Azeri sosyete temsilcisi Ali'nin aşkını anlatıyor. Turistler için de gelip görülmesi gereken bir yer açıkçası. Her gelen buraya mutlaka geliyor. Turu yaklaşık bir 10 dakikada falan tamamlıyor. Ama herkes bekliyor açıkçası o iç içe geçme hareketini.
Batum'un gecesi de çok güzel. Her yer ışıl ışıl, rengarenk ışıklarla süslenmiş binalar ve bir o kadar renkli gece hayatına sahip. Özellikle Türkiye'den de çok ciddi ziyaretçileri var. Burada epey emek sarf etmişler ve şehir seyri keyifli bir hal almış.
Batum'da mutlaka ziyaret edin dedikleri botanik bahçeyle başlıyoruz yeni günümüze. Hadi bakalım.
Gürcü amcalar motorla çok ilgilendiler bakalım. Şu anda bence kaç para bu falan diyorlar. Ya da kaç yapıyor.
<laughs> Kaç para bu? Kaç yapıyor?
Bizi görmediler henüz. Ama motoru çok ciddi inceliyorlar.
İlginç yalnız Gürcistan'da hiç motosiklet görmedik.
Ya iki tane gördüm Batum'da özellikle. İkisi de Harley'di.
Ama uzaktan gördük.
Küçük CC motosiklet çok azdı. Yani bir tane iki tane anca gördüm. Bak bak.
Kiralananların dışında hiç yoktu neredeyse.
Motosiklet de değil onlar, elektrikli kiralananlar.
Ha yani evet.
Batum Botanik Parkı gezmeye başladık arkadaşlar. Batum'un o çok önerdikleri botanik bahçesinde gezintiye çıktık. Biraz yürüyelim demiştik ama baktık ki baya baya yukarı çıkmak gerekiyor. Elektrikli gezi araçları vardı. Onlara bindik. Şu andaki durum Karadeniz'den çok farklı değil ama bakacağız bakalım bizi nerelere götürecekler.
Buraya botanik bahçe demişler ama bahçeden ziyade koru gibi diyebiliriz. Burası 6 kıtadan gelen ağaçlarla birlikte 5000 bitki çeşidiyle oluşturulmuş bir yapay bahçe. Denize sıfır ve falez manzaraları muazzam.
Aşkım.
Canım.
108 hektarlık alanıyla dünyanın en büyük botanik bahçeleri arasına girmiş. Bağımsız bir enstitü tarafından yönetilen bahçede bilimsel araştırmalar da yapılıyormuş.
Küsüyor bu çiçekler, gördün mü?
Bakayım.
Bak. Küstü.
Bir daha yap.
Resmen şeylerini kapatıyorlar dokununca.
Это стыдливая мимоза. Вот.
Anlat bakalım. Botanik Park.
Ben hayal kırıklığına uğradım. Yani çok farklı şeyler hayal etmiştim. Burası yani bir özelliği hani farklı ülkelerin, coğrafyaların bitkilerini bir araya toplamışlar. Ama hani bitkilere merakı olmayan, çok fazla çiçekten, böcekten anlamayan için de neye baktığı pek şey değil. Bilmiyorsun çünkü neye baktığını. Çok da fazla bir açıklama yok bitki hakkında. Sadece Gürcüce yazılmış tabelalar var. O kadar.
Girişte 15 lira veriyorsunuz. İçerisi çok büyük. Yürüyerek gitmeniz çok mümkün değil. Her yeri gezmeniz mümkün değil. Bu yüzden elektrikli araçlar yapmışlar.
Araçlar var.
Eğer ben yürümeyeceğim, elektrikli araçlarla gezmek istiyorum derseniz onun için de bir 5 lira veriyorsunuz kişi başı.
Yetmiyor bu arada, bunu özellikle söyleyelim. Sizi getiriyorlar, bırakıyorlar en uca. Oradan tekrar geriye 5 lira verip tekrar araca binmeniz ya da yürümeniz gerekiyor. Çünkü şu an parkın sonundayız biz.
Yani işin sıkıntısı şu. Girişte verdiğiniz, elektrikli araca verdiğiniz ücretle parkın sonuna kadar sizi getiriyorlar. Geri dönmeniz de, yürüyerek dönmeniz de çok zor veya yorucu.
Çok zor. Yani vaktiniz yoksa zor, öyle diyelim.
Ama vaktiniz varsa yürüyerek gezebilirsiniz ama biz söyleyeyim yani 1,5 saat falan sürer buraları gezip geri dönmek. Dolayısıyla geri dönmek için bir 5 lira daha veriyorsunuz kişi başı, yürümeyeceğim derseniz. Yani bu gezinin Yani botanik parkı elektrikli araçla gezmek isterseniz size gezinin maliyeti kişi başı 25 lira.
Evet.
Karşılığında ne bulacaksınız? İşte görüntülerde izlediğiniz gibi güzel bir park, bahçe.
Bahçe.
Ama biz içeri girerken şöyle düşünmüştük. Botanik park ya bu. Hani böyle özel organize edilmiş çiçekler, alan alan oluşturulmuş yerler falan diye düşünmüştük.
Gerçekten hiçbir şey yok o anlamda bakarsak.
Şöyle söyleyeyim. Karadeniz'de bir tepeyi organize ederseniz çok daha güzel görüntüler alabilirsiniz. Yani çok daha keyifli bir yer olabilir.
Evet, içeride şelale falan da göremedim ben. Hani akarsu yok, şelale yok, bir su kaynağı yok. Sadece işte yaptıkları küçük süs havuzları var.
Karadeniz'e kıyısı var. Ha.
Evet. Yine en güzel yeri <laughs> Karadeniz bence. Görevliler de Türkçe bilmiyor arkadaşlar çoğu maalesef.
Biraz
Ya da bize öyle denk gelmiş olabilir, hani onu bilmiyorum.
evet. Şoförümüz biliyordu sadece. Parkın içerisinden geçen, daha doğrusu parkın ucundan geçen tren istasyonu. Eski bir tren istasyonu. Bakalım. Aha, plaja çıktık. Şurada gelin ve damat çekimleri var. Burada da Türkiye'deki çok bu aralar meşhur olan
Doğa çekim.
doğa çekimi. Gelin ve damat şurada doğa çekimi yapıyorlar. Yine Karadeniz'in Batum plajı.
Buraların güvenliği Özgür'den sorulur.
Bana sormadan denize giremezsin.
Tek çözüm bu. Denize girmeyin, kesin yaşayın.
Sıkıntı olmasın.
Gürcistan sahillerine vurmuş birkaç eşya buldum. Bu eşyalar kimin acaba? Sen beni öldüreceksin.
<laughs> Çok güzel dalga videosu çekerken dalganın bir tanesi çok büyük geldi. GoPro'yu falan aldı sandım ben. Meğer GoPro'yu dışarı atmış. Ben dedim Karadeniz çekti GoPro'yu. Tabii az kalsın beni çekiyordu.
Karadeniz seni çekiyordu az kalsın.
Neyse sıkıntı yok.
Görüntüler gelmeye devam edecek yani arkadaşlar. <laughs> GoPro'muz tamam elimizde.
Aksiyon kameramızı Karadeniz'in hırçın dalgalarından kurtardık ama biz de biraz ıslandık. Artık botanik bahçe gezimizi tamamlıyoruz. Aslında Batum gezimizi tamamlıyoruz. Buradan önce Poti şehrine ve sonrasında Gürcistan'ın başkenti Tiflis'e dönüyor tekerimiz. Bir sonraki bölümde Tiflis'te buluşmak üzere. Yolculuğumuza eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. İki teker iki yürek Quick Routes devam ediyor. Sağlıcakla kalın.
It sound right, boy.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.